Arkadaşlar, Bitcoin 30.000 seviyesini sonunda kırmayı başardı. Bu gerçekten bizler için önemli bir haber. Çünkü bir önceki boğa marketinde 30.000 seviyesi gerçekten çok ciddi bir direnç ifade ediyordu. Herkese selam, tekrar hoş geldiniz. Bir kez daha bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Şu anda arka planın normalden biraz daha farklı olduğunu söyleyebilirim sizlere. Şu anda tatilde olduğum için ve arka plan da gerçekten güzel olduğu için videoyu burada kaydetmeye karar verdim. Hadi.
In the next few hours and days.
Evet, günlük grafikte gördüğümüz üzere Bitcoin'in 30.000 seviyesini gerçekten güzel bir şekilde aştığını görebiliyoruz. Buradaki destek seviyesinden şu anda bulunduğumuz seviyeye baktığımız yaklaşık olarak Bitcoin %25'lik bir artış gerçekleşti. Şu anda günlük grafikteyim ve günlük grafikte aslında dışarıya biraz zoomladığımızda gerçekten kolay bir şekilde görebiliyoruz ki 30.000 seviyesi Bitcoin için gerçekten büyük bir önem arz ediyor. Bunun sebebi ise daha önceki boğa marketinde Bitcoin'in burada gerçekten harika bir şekilde tuttuğunu söyleyebilirim. Gerçekten güçlü bir seviye olduğunu söyleyebilirim 30.000 seviyesinin. Evet, buranın gerçekten önemli bir seviye olduğunu gördük. Ancak 4 saatlik grafiğe geçtiğimizde sizlere bir şey göstermek istiyorum. 4 saatlik grafiğe geçtiğimizde Bitcoin'in bulunduğu noktanın bir önceki tepe noktasının üstünde olmadığını görüyoruz. Evet, Bitcoin hala buradaki tepeyi kırma şansı var. Ancak ben şu anda artık buradan bir düzeltmeye yaşayacağını düşünüyorum. Burada bir düzeltmeyle birlikte 30.000 seviyesinin belki haftalığına düşebiliriz ancak bu alarm verici bir durum değil.
Now, don't be alarmed if
Ancak beni korkutan bir şey var. Bunu haftalık grafikte göstereceğim sizlere. Haftalık grafikteki 200 haftalık hareketli ortalama seviyesinin altında Bitcoin'in bu yaşayacağı düzeltmeyle birlikte düşmesi gerçekten beni tedirgin ediyor. Bu seviyenin kesinlikle üstünde kalmamız lazım. Bu seviye şu anda 26.500'de bulunuyor. Ancak 200 haftalık hareketli ortalamanın altına düşmemiz için hala birkaç bin dolarlık bir yerimiz var. O yüzden gerçekten de bunun altına düşebilmemiz çok da yüksek bir ihtimal değil. 200 haftalık hareketli ortalama neden bu kadar önemli diye sorarsanız 200 haftalık hareketli ortalamanın altında olmamız bizlerin direkt ayısal markette, ayı markette olduğumuzu gösteriyor. Haftalık grafikteki MACD'ye de baktığımızda yavaşça boğasava döndüğünü görebiliyoruz. Burada boğasal bir kesim yaşandığını söyleyebilirim. Geçtiğimiz haftalarda bu ayısal kesimle gerçekten kötü bir hal almıştı.
this is when I put out
Şimdi sizlerle günlük grafiğe geçerek harika bir indikatör göstermek istiyorum. Bu indikatör Market Spotter indikatör grubunda yer alan MACD Pulse. MACD Pulse'u burada çalıştırdığımızda aslında görebiliyoruz ki MACD indikatörü üzerine bizlere al ve sat sinyalleri veriyor ki bu gerçekten harika bir özellik. Burada verdiği al ve sat sinyalinde al sinyali vermiş bizlere bir süre önce ve bu al sinyali değerlendirdiğimizde yaklaşık olarak %17-18 arasında bir kar verecekti. Ben MACD Pulse indikatörünü sürekli kullanmaya devam edeceğim. Zaten Market Spotter'a yeni eklediğimiz bir indikatör.
find out about this, we can go to the website right here, take a look down, and we can see right there,
Evet, şimdi sizlerle Twitter'daki bu grafiğe bakmak istiyorum. Bu bir aylık grafik, yani her mum bir ayı temsil ediyor. Bu da demek oluyor ki burada yaşanan özellikle MACD kesişimleri gerçekten büyük bir fiyat aksiyonuna sebep olacaktır Bitcoin üzerinde. Ve şu anda Bitcoin grafiğinde aylık grafikte MACD'nin boğaz. Ancak bu aylık bir grafik olduğu için buranın etkilerini görmemiz gerçekten uzun sürecektir. Ben bu yüzden Bitcoin'in 2023 senesi içerisinde açıkçası 50 bin doların üzerini göreceğini düşünmüyorum. Böyle bir düşüncem yok. Burada yaşanacak boğasal kesim ise 2024'te bizlere gerçekten güzel etkilerini ancak o zaman görebileceğiz.
Videonun açıklamasındaki bağlantılara giderek Bybit ve diğer borsalardaki gerçekten çok güzel depozit bonuslarından faydalanabilirsiniz. Benim linkimle kayıt olduğunuzda. Ayrıca Market Spotter'da şu an %20'lik bir indirim var. Şu anda Market Spotter'da 6 farklı indikatör bulunuyor ve bunların hepsi birbirinden güzel çalıştığını söyleyebilirim. Onlardan da yararlanmak isterseniz aşağıda bağlantısını bıraktım. Evet, bugünün videosu bu kadardı. Beni gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
We'll update you in $1,050 level. Thanks so much for watching. Again, filming a video in a very, very beautiful place right now. If you did enjoy this content, definitely smash up today's video with a like, and probably right now I'll go and have a swim and relax and enjoy. It's super, super sweaty right now here in Asia. So yeah, guys, thanks for watching. I'll catch you in the next one.